Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kış mevsiminde sukulent ya da kaktüs ya da salon bitkisi, yani kısaca yeni almış olduğumuz bir bitkinin saksı değişimi yapılır mı yapılmaz mı, bitkiye zararı olur mu olmaz mı? Kısaca onu bir işleyelim istedim. İstek üzerine de yaptığım bir video bu. Daha önce de bahsetmiştim. Ee, şimdi bunlar benim epey bir zaman oldu. Bekliyorlar böyle saksısını değiştirmemi. Bir türlü ben de fırsat bulup değiştirememiştim. Hem de isabet olmuş oldu. Bu videoda bunun konusunu işlemiş oluruz. Şimdi e, şu üçünü bir, bir buçuk ay kadar bir zaman oldu. Belki de daha bile fazla, hatırlayamıyorum. Bunu da yeni aldım. Daha bir iki günlük bir bitki bu. E, Migros Market'ten almıştım. Fiyatını da hatırladığım kadarıyla kırk lira gibi bir fiyatı vardı. Bir Crassula türü arkadaşlar. Yaninensis diye ben ismini internette araştırdım, gördüm. E, kirpi olarak da adlandırabiliriz. Adeta kirpiye de benziyor. Özellikle Pinterest'te hayran kaldım. E, o kadar güzel böyle şık saksılara ekmişler ki çok güzel form almış. Ben de bunu bugün hem saksısını değiştiririz hem de kış mevsiminde nelere dikkat etmeliyiz saksı değişimi yaparken e, onlara kısaca bir değinelim istiyorum. Şimdi ben telefonu tripoduma sabitleyeyim ve işleme başlayalım. Şimdi işleme başlayalım. Çok güzel sukulentler değil mi? Bunun da ismi bir Echeveria türü ya da Echeveria, nasıl söylüyorsak artık. Ben genelde Echeveria diye okunduğu gibi söylüyorum ama Echeveria diye de telaffuzu doğru olanı. Şimdi bu Echeveria Craigieana diye ben ismini araştırmam sonucunda öğrendim ama yanlış da olabilir. Şunların isimlerini inanın ki bulamadım. Yapay zeka bile bana bunların isimlerini tahmin ettiğini, <laughs> edemediğini söyledi. Ee, şimdi nasıl yapsak, nereden başlasak? Şimdi şöyle bir aranjman yapmayı uygun gördüm. Çünkü hem yerim yok. Şunları böyle buraya ekeriz. Yanına da yine bu Craigieana dediğimiz türü ekeriz. Çok da güzel mosmor bir renk aldı. Bunu da tek başına diğer saksıya ekeriz. Şimdi hem sohbet edelim hem de ben saksılarının değişimini yapalım. Yeni saksılarını dikelim. Şimdi ben dediğim gibi bunlar bir buçuk ay kadar bir zaman oldu. Belki de iki ay bile olmuş olabilir arkadaşlar. Şimdi bir yeni çiçek aldık kış mevsiminde. Ocak ayında, Şubat ayında, Aralık ayında fark etmez. Kış aylarında alıyoruz bitki sev- sevdiğimiz için. Aldık, evimize getirdik. Ben ilk evvela ne yapıyorum? Ben kendim yaptığımdan yola çıkarak anlatmak istiyorum. Ben alıp getiriyorum, balkona koyuyorum. Hiç evin içinde tutmuyorum. E, açık alana, balkona çıkartıyorum. Birkaç gün böyle kendi kendine bir kalmasını istiyorum. Bir kendi e, ortamıma alışmasını e, genellikle hep buna dikkat ederim. Yani iki gün, üç gün, bazen bir hafta ya da böyle gördüğünüz gibi bir ay, iki ay hiç fark etmiyor.
E, hafif bir sulama yine yapmaya devam ediyorum. Sulamasını yapıyorum. Ama tabii bu bir yere kadar. Bir yerden sonra mecburen bunun saksısını değiştirip yeni saksısına dikmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar üretim saksısında artık olabildiği kadar burada büyümüş, gelişmiş. Hem bitki buradan vitamin alamıyor hem de biz bunu sulayamıyoruz arkadaşlar. Çünkü bunlar e, torf olduğu için zamanla kuruduğu zaman da e, taşlaşıyor, sertleşiyor. Biz buradan suyu verdiğimiz saniyesinde alttan çıkıyor. Bitki hiçbir şekilde suya doymuyor. Onun için de iki gün, üç gün hani ideali beklesin. Ha hiç bekletmeye de bilirsiniz. Alırsınız hemen de ekebilirsiniz. Ama hani strese sokmak deniyor ya. Ben genellikle o riski göze almıyorum. O da şöyle, onu da açıklayayım. Biraz bugün böyle uzunca bir video olacak gibime geliyor. Çünkü konu konuyu açacak. Ee, hani aldık hemen ekeceğiz. Ben şöyle yapıyorum onu. Öyle ektiğim de oluyor ama bakıyorum mesela çok aşırı ıslak, işte çok kötü bir torfta. Bırakırsam o şekilde bitki ziyan olacak ya da ben belki bir tatile gideceğim vesaire. Hemen onu anında ekim o şekilde yapıyorum. Ama diğer türlü bir iki gün bekletiyorum. Vaktim olduğu için bir iki gün bekletmek de işin özü her zaman iyidir. Şimdi bir iki gün beklettik. Hemen mevsim ben bu arada fark etmeksizin saksı değişimi de yapıyorum. Onu da bir söyleyeyim. Şimdi konu konuyu açıyor. Hep geleceğiz bu konulara. Beklettik. Ondan sonra güzelce kendi torfundan şöyle bir arındırırız. Mümkün olduğunca kendimiz hazırladığımız kendi toprağımıza bu çiçeğimizi bir güzel dikeriz. Bazen dikmek diyorum, bazen ekmek diyorum. Ona da takılanlar olabilir ama hani genellikle çiçekler dikilir diye kalmış aklımızda. Doğrusu tabii ki de hani dikilir ama ben genellikle ekmek diye de söylediğim oluyor. Onu da söyleyeyim. Bazı takılan arkadaşlar oluyor. Onu da farkındayım ama yapacak bir şey yok. Tohumlar ekilir, fidanlar dikilir değil mi? <laughs> Okulda öğrendiğimiz. Ben genellikle çiçeklere de ekilir diye söylüyorum. Öyle alışmış dilim. E doğrusu tabii ki de dikilir. Ama onlara çok takılmazsak memnun olurum açıkçası. Şimdi gördüğünüz gibi güzelce torfundan arındırdım. Ölü yaprağı varsa vesaire, çürümüş bir yaprak, kırılmış bir dal, onları bitkimden uzaklaştırıyorum. Hem bitkimin gelişimi açısından onu bir rahatlatıyorum. Ona gücünü harcayacağına yeni köklerini toprağa tutunmaya harcasın. Ondan sonra da güzelce gelişsin diye. Bu da yaptığımız bir şey. Hatta kök budaması bile yaptığımız oluyor.
Şimdi dediğim gibi kış mevsimi olması fark etmiyor. Ee, ama doğru olanı genellikle ilkbahar ve sonbaharda bitkilerin saksı değişimleri, yeni saksılara dikmek, e, topraklarını yenilemek, tazelemek. Hep bakımlar genellikle ilkbaharda ve sonbaharda yapılır. Biz yani kendimden yola çıkarak bizim gibi çok çiçek seven arkadaşlar, biz sürekli çiçek e, aldığımız için kışın da alınca onun saksısını mutlaka değiştiriyoruz. Değiştirilmesi de gerekiyor çünkü şartlar bizi ona itiyor. Burada en fazla dediğim gibi bir ay bekler. Hadi bilemediniz bir buçuk iki ay beklesin ama ondan sonra bakın böyle yapraklar buruşmaya başlıyor. Bitkiyi bu sefer kaybediyoruz. Mecburen saksı değişimi yapıyoruz. Ben ne yapıyorum? Saksıyı değiştireceğim zaman havanın kış mevsiminde e, iyi olmasına özen gösteriyorum. Böyle di- dikkat ediyorum yani. Birkaç zaman böyle bakıyorum, bir hafta boyunca işte diyorum ki İstanbul'da yağmur yok, işte soğuk yok. E, ben bunun almışım, daha da beklemeye gereği yok. Bunun saksısını değiştireyim. O şekilde ona da dikkat ediyorum. E, yani bir sıkıntı yaşamadım şu zamana kadar. Benim kanaatimce eğer vaktiniz varsa birkaç zaman bekletin. Ondan sonra da saksısını değiştirin. Kış mevsiminde çiçeğin saksısı değişmez diye bir kural yok. Ama bu benim yeni aldığım bir bitki için bunu söylüyorum. Altını burada çizelim. Marketten veya seradan aldık ya da hediye geldi, fark etmez. O bitkiyi birkaç gün evimizde beklettikten sonra ben mutlaka saksı değişimi yapılmasından taraftarım. Çünkü beklettiğimiz zaman maalesef ki çok verimli sonuç alamıyoruz. Ama bunu genellikle de bu şekilde çiçeksiz olan sukulentler için ben uygun görüyorum. Mesela bir işte yılbaşı çiçeği aldık. Onların saksısını hemen ben değiştirmiyorum. Onu da bana çok soranlar oluyor. Bir yeni yıl kaktüsü ya da yeni yıl çiçeği ne diyorsak öyle bir sukulent türü bir bitki aldığımız zaman onlar birazcık hassaslar. E, hemen e, torfundan arındırıp yeni saksıya diktiğimiz zaman maalesef ki bitki bütün çiçeklerini, tomurcuklarını döküyor arkadaş. O riski de göze almak bence yersiz. Çiçeklerini açıp solmasını beklemek en iyisi. Ah, ellerim de mahvoldu bu arada. Eldiven de takmadığım için kusuruma bakmayın, artık böyle bu ellerle devam edeceğiz. Şimdi bu güzeli buraya diktik. Hemen yanına da bunu dikelim. Keşke sığıverse de hepsini bir saksıya sıkıştırsam ama. Umarım e, aydınlatıcı bir video oluyordur. Faydalı olduğumu düşünüyorum bu konuda. Düşünüyorum demek de ayıp oldu ya. Yani umarım faydalı oluyorumdur. Onu demek istedim. <laughs> Kusuruma bakmayın. Ee, inşallah hani bir faydam dokunur. Dediğim gibi ben yeni almış olduğum bir sukulenti veya bir kaktüsü birkaç gün bekletiyorum. Ondan sonrasında saksısını değiştirip yeni saksıya ekiyorum. Kış mevsiminde bile olsam.
Ay bu da buraya sığsaydı çok güzel olacaktı ama maalesef ki o buraya sığmayacak. Bu böyle, bu şekilde. Onun yanına sonra başka bir şey iliştiririz. Şimdi bu kirpiyi de alalım buradan. Onu da ekelim. Şöyle. Havada böyle tatlı bir rüzgar var. İstanbul'da hava şu anda oldukça iyi gidiyor. Lodos hiç eksik olmuyor. Lodos olduğu için de böyle rüzgarda topraklar uçuyor. Yine bugün güzel sakin bir gün. Ben de dedim ki bu videoyu bugün yapalım. Hem yapacağım diye söz vermiştim. Bekleyen arkadaşlar var çünkü. Evet. Sen de gel bakalım buraya. Yani bunu alalı iki gün oldu arkadaşlar bu sukulenti. Bakın aldım, iki gün balkonda bekledi. Şimdi yeni saksısına dikiyoruz bu şekilde. Hani bunu burada bekletmenin manası pek olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden saksı değişimi ben sukulentlerde ve diğer çiçeklerde yapıyorum kış mevsiminde. Ama evimde olan, böyle var olan bir sukulentimin veya herhangi bir çiçeğimin saksısını kış mevsiminde değiştirmiyorum. Hiç onun kökünü zedelemeye gerek yok. Ee, o, değiştireceksem ilkbaharı bekliyorum. Mutlaka ona dikkat ediyorum. Kendi elimde olmuş olan, var olan bitkimin saksısını değiştirmiyorum. Bunu ancak çürüme olur, bir şey olur, öyle fark ederim, bir hastalık bir şey görürüm de kış mevsiminde aman hani iyice bitkiyi kaybetmeyeyim diye o zaman tabii ki de saksısını değiştiririm. Ama diğer türlü durduk yere hani değişim olsun diye değiştirmem. Yani toprağı tazelensin diye değiştirmem. Onun için mutlaka ilkbaharın gelmesini beklerim. En ideali kendi elimizde büyüttüğümüz var olan bitkilerimizin saksısını değiştirmek için her zaman için ilkbahar ve de sonbahardır arkadaşlar. Sadece kış mevsiminde saksı değişimi ben yeni almış olduğum bir sukulente yaparım veya işte dediğim gibi herhangi bir kaktüs vesaire. Ee, umarım faydalı olmuştur. Şimdi bir de yakın çekim yapalım ama ben önce bir ellerimi bir yıkayayım. Ee, şimdi bunların sulamasını yapmıyorum, onu da söyleyeyim. Yeni e, hobiye başlayan arkadaşlar buna da çok soruyorlar. Bu soru da çok geliyor. Yeni e, aldık, işte saksısını değiştirdik, diktik. Hemen su verelim mi, vermeyelim mi? İşte verirsek ne olur, vermezsek ne olur? Vallahi arkadaşlar ben hemen su vermiyorum. Birkaç gün en azından bekliyorum. E, yeni aldık, yeni diktim. Şimdi bunları bugün hiç sulamayacağım. Belki yarın, belki öbür gün. Hani bir iki gün sonrasında az sulayacağım. Öyle yoğun bir su dökmüyorum. Zaten kış mevsiminde olduğumuzu unutmuyoruz. Ben kışın da öyle çok sukulentlerimi, kaktüslerimi sulamam. Yağmur suyu almaları yeterli oluyor zaten. Ara ara çıkarım, kontrol ederim. İhtiyaçları varsa sularım.
Öyle her aklıma geldikçe de su vermem. Sizler de yeni ektiğiniz zaman bitkinize hemen su vermeyin arkadaşlar. En azından bir iki gün bekleyin. Ee, bir de çiçeğin ihtiyacı da o, o, o anlamda biraz etken. Mesela işte yeni aldık, yeni diktik. Hemen su vermeyelim diyoruz ama bazen de bitki o kadar susuz beklemiş oluyor ki bu üretim saksısında. Bir de zaten kuru toprakta çalışıyoruz. E, toprak da kuru, yeni de diktik. E, bunu sulamazsak bu zaten ölecektir. Yani bir iki gün sonra te-, tamamen kaybederiz. O yüzden çok hafif bir can suyu belki o şekilde vermek faydalı olur. Şimdi ben dediğim gibi birazcık ellerimi bir toparlayayım, şurayı bir toparlayayım. Sonra tekrar çekime devam edelim. Şimdi saksılarımıza şöyle bir de yakından bakalım. Son hallerimizi sizlere bir yakın yakın göstereyim. Bu kirpiği çok beğendim, çok güzel. Ee, Pinterest'te hemen alır almaz araştırdım, baktım. Muazzam bir güzel form almış. O kadar hoşuma gitti ki dedim ki iyi ki de almışım. Bu bunu dolduracak, çok da güzel olacak. Hatta rengi de böyle mora yakın bir hal alacak. Kopkoyu bir mor, e, renk olabilir arkadaşlar. Bunu da zamanla sizlere videolarda gösteririm. Şimdi tabii sıkıştırsaydım aslında buraya sığarlardı ama, e, hem bu böyle yayılarak, e, genişleyen, büyüyen bir tür, hem de bunlar, bu echeveryalar yani echeveryalar aynı şekilde bakın böyle buket formunda. Bu küçük dalları buralardan kesip oralara, e, tekrardan ekip onu çoğaltabilirim. E, şimdi bu Echeveria'nın ben tam adını bilmiyorum. E, bilen arkadaşlar varsa lütfen yazarsanız eğer yorumlarda ben de öğrenmiş olurum. Çok da öğrenmek istiyorum açıkçası. Çünkü hem elegans denildi internette benim kendim araştırmalarımla ama ben bir emin olamadım, bilemedim. Ama çok güzel buket formunda, böyle gül formunda hoşuma giden bir sukulent. Bunlar yaklaşık bir buçuk ay olmuştur herhalde. E, Aralık ayının ortaları mıydı aldığımda, öyle hatırlıyorum. Videolarda hep mutlaka göstermişimdir bunları. Bunu da aldığımda rengi inanın bu kadar mor değildi. Balkonda açık havada soğukla birlikte güneşi de aldıkça böyle mor bir renk aldı. Çok güzelleşti. Bu da bir Echeveria türü. Çok çok hoş bir sukulent arkadaşlar. Şimdi toparlayacak olursak, umarım videoyu böyle dağınık dağınık anlatmamışımdır. Çünkü bu çok istek üzerine gelen bir videoydu. Benim gibi sizler de marketlerden veya seralardan mutlaka çiçekler alıyorsunuz ve yeni başlayan arkadaşlar özellikle soruyorlar. İşte bunun saksısını şimdi değiştirsek mi, değiştirmesek mi, e, bilemedik diye, lütfen yardımcı olun diye. Umarım yardımcı olur bu video sizlere arkadaşlar. Bakın Şubat ayındayız. Saksı değişimi yeni aldığımız bir bitkiye kış ayında yapılır. Çünkü yeni almışız onu. O üretim saksısında en fazla dediğim gibi bir ay bakalım. Ondan sonra bitkimizi yavaş yavaş kaybetmeye başlarız. Ee, saksısını kış mevsiminde değiştiririz. Köklerini kesmeyin. Sadece torfundan biraz arındırın ve yeni saksısına böyle güzelce dikin. Sulamasını da bunun bir iki gün sonrasında yapacağım. Çok az bir su vereceğim. Çünkü kış mevsimindeyiz. Toprak kurumazsa çürütürüz bitkimizi. Ben kışın çok su vermiyorum çünkü bitkilerime. Yağmur suyu almalarını daha çok sağlıyorum.
E, işin özü, kış mevsiminde yeni aldığımız bir bitkinin saksısı değişir. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bakın kalanşolarımın da ben saksılarını değiştirdim. Böyle ektim. Çuhalarımın da aynı şekilde. Yani bir sıkıntı olmaz. Ee, sadece ben ne yapmıyorum? Kışın böyle var olan benim hali hazırdaki bir bitkimi saksısını keyfe keder değiştirmiyorum. Değiştireceksem de mutlaka ilkbaharı bekliyorum. Ha ne olur, bu çürüme görmüşümdür kış ayında, suyu fazla kaçmıştır vesaire. Bir mantar olmuştur, bir çürüme olmuştur ya da saksım düştü, kırıldı. E, o zaman mecburen tabii ki de bitkimi tamamen kaybetmemek adına değişim yapacağım. Ama diğer türlü keyfe keder değişim ben yapmıyorum. Ee, hani bitkiyi o şekilde rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü kışın bitkilerimiz, sukulentler, kaktüsler, diğerleri e, genellikle uyku döneminde olurlar. Yani öyle tabir ederiz. Daha bir dinlenme döneminde oluyor. Büyümeye geçmiyor. Büyümeye genellikle ilkbahar ve sonbahar iki mevsimde geçiyor. E, yazın ve kışın kendi mevcut durumunu bitki koruyor. Sukulent ve kaktüsler için özellikle söylüyorum. E, o yüzden de ben kış mevsiminde kendi elimde olmuş olan bitkiyi keyfe keder saksısını değiştim yapmıyorum. İlkbahara yakın mevsimde Şubat sonlarında Mart başı gibi başlayabiliriz saksı değişimlerine. Bölgeye göre tabii ki de. Hani böyle Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi Şubat ayı ile birlikte yapabilir. Hatta o bölgeler genellikle her mevsimde yapabilirler. Çünkü hava ılıman, hava durumu da çok etkendir burada. Ama bir karasal yerde, bir hani e, karasal e, hava olan bir yerde mutlaka e, ilkbaharı bekleyin derim ben arkadaşlar. Ama yeni almış olduğunuz bir bitkiyi e, gayet güzel, gönül rahatlığıyla değişim yaparsınız. Neye dikkat edin? E, havanın o gün e, ılık olmasına, hani son e, hava değişim yapacaksınız, bir iki gün sonrasında havanın böyle ılıman gitmesine, işte yağmur yağmamasına, kar yağmamasına özen gösterin. Öyle bir hava anında hani saksısını değiştirin yeni aldığınızda. Birkaç zaman bekletebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi ben bunları bir buçuk aydır evde bekletiyorum. Yani bir buçuk iki ay mı oldu tam hatırlayamıyorum ama bayağı bir zamandır bekliyorlar. Hani bu şekilde saksı değişimi yeni aldığımız bir sukulente, bir kaktüse, diğer bitkiye yapılır. Ben sadece neye yapmamıştım? Yılbaşı çiçeğime saksı değişimi yapmadım. Yılbaşı çiçeğimin saksısını değiştirmedim çünkü tomurcuklarını dökmesinden korktum. O yüzden yapmadım ki genellikle de tomurcuklarını döker. Strese girer. E, yılbaşılar sevmiyorlar çünkü. Evet, ama bekliyorum şimdi yılbaşı çiçeğimin de saksısını değiştirmeyi. Çiçeklerini açıp geçsin. Hemen onun da saksısını değiştireceğim. Umarım e, dağınık bir şekilde anlatmamıştım, siz, anlatmamışımdır sizlere arkadaşlar. E, çok isteyen olmuştu bu videoyu, bu konuyu çok bekleyen olmuştu. Söz vermiştim. Sözümü tutmak adına bu videoyu bugün sizlere sunmak istiyorum. E, umarım dediğim gibi e, aydınlatıcı olmuştur kendimce. Kendi tecrübelerimi sizlere yansıtmaya çalıştım. O zaman şimdilik benden bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.